Al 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 al. Gel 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 gel.
Dünya kodum amine. Vuracak oltayı ya.
Gel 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 gel. Gel gel al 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 al. <laughs> Aferin sana, aferin sana yavrum, aferin, aferin. Balıklar hep getirsin bana.
Vuracak oltayı amına kodum plak ya.
Ya doğru konuş, doğru konuş. Al, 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 al. Al, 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 al. Gelsin de. <laughs> He. Vay anasını ya. Buraya ne işi var bunun ya? Aferin sana. <laughs> Ne güzel. <laughs> Balıkları verdik ha. Aslanım ben. Geliysen oltaya vuracak. <laughs>
Kapıları alsana ha bunları.
Ya ya bir dur. Ah. Ah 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 ah. Kinali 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 kinali. Ah ah binem al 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 al. Ha. Ha ha ha. <laughs> Ulan sağ helal olsun. <laughs> Yavru. Yavru yavru. Ya var gene otuz yirmi beş kilo var da. Yani yavru muydu, anası mıydı, babası mıydı bilmiyorum şimdi nedir. Arif ne anlar ondan ya. Bu kadar oldu da bu fok. Ya fok başka, bu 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 cinste böyle cinsleri var da ne güzel yüzüğü ya. Vay anasını. He yavru. Vereyim mi sana?
Ne yeter kodum amine ettiğin işin ya.
Ya ne diyorsun ya? Babanın mali miydi bu denizin balığı da? Hanesun hane ce. Ce binam ce. Ce. Ha, hemen attığına gidiyor. Ce. Duydun mu şu an? Ha, ha kızım, ha kızım, ha kızım.
E doyar mı yer bir kova balık ya?
Ha kızım, ha kızım, ha kızım, ha. Ha. Ha, ha, ha. <laughs> Ne güzel. <laughs> Ee, ulan sağ olsun be. Yavrika. Ey sağ olsun ya. Nasıl, ne güzel. Dinamik şey.
Yani oltayı nasıl çıkacak?
Olsun da takılıyor ha diye ben yoksa şey diyorum ya.